Selamlar herkese. Ubisoft draması hakkında yeni bilgilerimiz var. Yani ciddi ciddi artık farklı şeyler oluyor ve farklı yerlere doğru gidiyor. Şimdi diğer videomda yani 3-5 tane video yapmıştım bu konuyla alakalı. Kaynağımız burada sağlam birisiydi ve aslında şu an ele alacağım kişinin videolarına ve içeriklerine baktığımız zaman yani YouTuber kendisi biraz böyle hani woke kültürü varsa bu da anti-woke oluyor ve iki taraf da birbirinden kötü olduğu için ve bunları kendisinin uydurabileceğini düşündüğüm için bu kaynağın %100 doğru olduğunu düşünmeyin lütfen. Yani değişebilecek şeyler bunlar ve belki de bu sadece izlenmek için ya da işte gündemde ne varsa, benim gördüğüm, çünkü kendi kanalı içerisinde gündemde ne varsa işte atıyorum Ghost of Yotei'yi neden kadın karakter, kadın karakteri oynayan aktris böyle yapmış şöyle yapmış diye izlenme kasmak için bir şey yapmış olabilir. Bu sadece olabilir bu arada. Kesin bir şey demiyorum burada. Kanalına baktığım zaman böyle şeyler benim aklıma geliyor. Ama yaptığı paylaşım ve işte daha doğrusu içeriden bilgi aldığını iddia etmesi ve değindiği konular çok ciddi. Yani geçenki videodan da ciddi. Bundan dolayı da zaten bu uyarıyı yapıyorum. Ha baştan da söyleyeyim, uzun bir video olacak bu arada. Bayağı bir uzun bir video olacak bu arada. Ne kadar olacağını bilmiyorum ama uzun bir video yapacağım. Çünkü hepsini ele almak istiyorum burada. Ve bu da aslında serinin son videosu olacak Ubisoft'la alakalı. Nefret ikliminden, işte eleştiri ikliminden beslenmek istemiyorum. Daha çok benim contentim işte haberlerle alakalı, gameplaylerle alakalı içerikler olduğu için oraya doğru biraz daha yönelelim istiyorum ama tabii ki de böyle içeriklerde olduğu zaman, haberler olduğu zaman sizlerle hızlı bir şekilde paylaşacağım. Videonun konusuna da geçelim. Şimdi kaynak olarak Endimo TV adında bir YouTuber almış durumdayım ve videosu dün yayınlandı. Şu an 250 bine yakın izlenmesi var ve çok ciddi iddialar ortaya atıyor. Hemen bu iddiaların başında Shadows'la başlayalım Ubisoft'la alakalı. Aslında Shadows'un geliştirilme aşamasında beyaz Japon bir erkek karakteri varmış. Ama 2020 yılında yaşanan Black Lives Matter'dan Ubisoft çok etkilendiği için ana karakterin temasını tamamen değiştirmiş. Ve 14 Şubat tarihi oyunun çıkışı konusunda kesin değil. Bu sadece bir tarih belirlemek için yapılmış bir içerik ve oyun yılın ikinci çeyreğine ertelenebilir. Yani ne demek istiyoruz? Yıl 4 çeyreğe bölünüyor. İkinci çeyrekte işte bu Ocak, Şubat, Mart'tan sonraki Nisan, Mayıs ve Haziran'ı kapsıyor. Yani bu üçünden biri olabilir deniyor. Kesin değil. Bilgi kaynağımıza lütfen %50 oran verin doğruluk konusunda. Dediğine göre yine Endimo TV'nin Yasuke karakterinin rolü azalabilir ya da değişebilir. Oyunun hikayesinin birinci bölümü ağırlıklı olarak onu ele alıyor. Eğer hikaye ve Yasuke karakteri hakkında bilgiler azalırsa ve düşürülürse birinci bölüm onu ele aldığı için baştan yapmak uzun sürebilir. Bundan dolayı da az önce söylediğim maddeye geri dönersek oyun yine ertelenebilir. Oyun içerisinde Japon hükümetinin bile bir saldırıya geçip aslında eleştirip oyunlarını yasaklamasından sonra Ubisoft'un Japon kültürüne bir saygısızlık yapılmış durumdaymış. Onu ben araştırıp gördükten sonra gördüm ve şaşırdım açıkça söylemek gerekirse ve bundan dolayı da biraz daha düzeltme aşamasına geri dönmek istiyormuş Ubisoft ve Fragmandaki Yasuke sahneleri içerisinde hip hop şarkıları varmış ve bu bir skandal halinde yorumlanıyor şu an. Ubisoft'ta çalışanlar dışarıdan bir ekip tutmuşlar bu konu hakkında. İşte bu zaman diliminde siyahi bir karakter yaptık ve özel şarkı yapar mısınız? Endimo'nun dediğine göre bu şarkıyı yapacak kişiler bile dönemin saçma olduğunu, buna özel şarkı yapılmasının gerek olmadığını dile getirmişler ama ısrarlı bir şekilde Ubisoft bunu yapmamız gerekiyor ve yapacağız diye söylemiş ve fragmandaki Yasuke sahneleri hip hop şarkılarıyla bir nevi beslenmiş. Yasuke fragmanda kesilmiş tabii ki de bunlar. Bazı siyasi mesaj ve içerikler söyleyecekmiş. Ama bunu fragmandan kesmişler. Aynı zamanda tanıtım fragmanı içerisinde karakterimiz siyah bir karakter olduğu için marketteki böyle açık dünyadaki marketleri işte farklı yerleri silahıyla yok ettiği zaman bunu koymak istememişler. Farklı bir mesaja doğru gidebilir diye. İşler <laughs> sadece burada bitse büyük ihtimalle herkesin hoşnut olacağı şeyler olur Shadows'la alakalı. Ben bilgileri verdikten sonra bu arada kendi yorumlarımı aktaracağım. Şimdi Shadows'u farklı bir yere koyalım. Hexe ile alakalı bilgi vermek istiyorum sizlere. Çünkü kaynağına Hexe ile sormuş. Hexe ile de alakalı çok skandal şeyler var eğer doğruysa. Şimdi Assassin's Creed Hexe 2026 yılında çıkması planlanan serinin diğer bir oyunu Shadows'tan sonra ve Hexe bu zamana kadar yapılmış en gayce oyun olacakmış Endimo'nun tabirine göre. Hexe'de çok fazla fantastik öge barındırılacakmış ve bu oyunun mekanikleri, grafikleri ve işte fantastik ögelerden ortaya çıkan işte büyük ihtimalle ISO'ların o aletlerinden ortaya çıkan fantastik ögelerden yeni gameplay'ler aslında bu oyunda bizlere sunulacakmış ve bu oyunda bu zamana kadar gördüğümüz en büyük kadın ana karakter olacakmış. Büyükten kastım da şu, her şeyi burnunu sokan bir kadın karakter. Aynı zamanda bu kadın karakterimiz de lezbiyen olacakmış. Kadınların rolü bu oyun içerisinde çok ama çok fazla arttırılıp abarttırılmış durumdaymış. Kaynağının dediğine göre eğer oyun bu şekilde geliştirilmeye devam ederse Hexe'nin çıkmayacağını düşündüğünü dile getirmiş kaynağı. Tabii ki de bakın arada saçma olan şeyler var. Mutlaka Endimo'nun dediğinden cımbızla ayıklıyoruzdur. Bundan dolayı bu kaynağa %100 güvenmeyin diyorum sizlere. Ve Hexe ile alakalı bilgilerimizi verdikten sonra Ubisoft'un planlarına gelelim. Evet, Ubisoft kapanmak ya da yeniden başlamak gibi bir fikre ya da bir düşünceye sahip değilmiş. Eğer her şey kötü giderse baştan şirket satılmayacakmış ve farklı bir planı varmış. A, B, C olmak üzere. A planı bankalarında zaten çok para varmış bu arada. Zamanında kazandıkları çok para. Bunu kullanacaklarmış. B planı eğer o halde de işler kötü giderse orijinal Assassin's Creed oyunlarını baştan yapacaklarmış. Altair'li oyunu, Ezio'lu oyunu. Bu şekilde internette dolaşan kara bulutları dağıtmayı ve baştan insanların kendilerine karşı bir sempati duymasını planlıyorlarmış. Eğer böyle bir şey olursa. Asıl olarak Ubisoft'un düşüşe geçmesinin sebebi Outlaws değilmiş. Yaklaşık 10 senedir Skull and Bones'a 650 milyon ya da 850 milyon değerinde para yatırmışlar ve çeyreğini değil onun çeyreğini bile alamamışlar satışlarda. Bundan dolayı da Outlaws ve Shadows'a bu sene içerisinde çok fazla bel bağlamışlar. Hatta Outlaws'a kendilerinin yaptığı uzaylı temasına sahip olan bir Red Dead Redemption oyunu olarak kodlamışlar kendi içerisinde. Outlaws demişken de bu arada Outlaws aslında ana karakter olarak hep kadın karakter olmasına rağmen hikayesi böyle olmayacakmış. Outlaws aslında Mandalorian oyunu oynayacakmış ve büyük Mando aileleri olacakmış oyun içerisinde. Outlaws'a benzer bir şekilde yeraltı dünyası vardı yani ona yanaşabiliyorsunuz, buna yanaşabiliyorsunuz ve işte açık dünyası içerisinde Mandalorian'ımızı dış görünüşünü değiştirebilecekmişiz, farklı ekipmanlar sahip olacakmışız tabii ki şu anki temadan 1000 kat daha iyi. Ama yapım aşamasında bu fikir silinmiş. Bunu yapmamaya karar vermişler ve bundan sonra da Outlaws'la alakalı şu anki halini almış. İddialar bu şekilde. Ben ne düşünüyorum peki? Kazıdıkça altını çok kötü şeyler çıkıyor. Umarım bu kaynak doğru değildir bu arada. Umarım kanaldan gördüğüm kadarıyla Endimon sadece izlenmek için böyle bir şey yapmıştır. Artık iyi mi yaptı, kötü mü yaptı onu tartışırız bu arada. Bana göre çok farklı şeyler bunlar. Hoşuma gitmiyor duyduğum şeyler. Benim çocukluğumdan beri oynadığım, sevdiğim bir serinin bu hale gelmesi, şirketin bu hale gelmesi beni çok üzüyor. Umarım doğru değildir diyorum bunlara ki şans da vermiyorum doğru olması konusuna. En azından Outlaws ve işte Hexe konusuna. Yani ne kadar bilsem de bilgilerin benzer olduğunu, bu arkadaşımızın hayal gücünü kullanarak bunları yapabileceğini de düşünüyorum aynı zamanda. Woke kültürü çok kötü bir kültür. Ama buna karşı çıkan anti-woke kültürü daha da kötü bir kültür. Her şeyi woke olarak adlandırıyor. İkisinden de olmamak gerekiyor. Olaylara üçüncü şahıs bakış açısıyla bakmak gerekiyor. Sakin düşünmek gerekiyor ve bir tarafı desteklerken mutlaka cidden beni mi düşünüyor destekleyen taraf, yani beni desteklediğini düşündüğüm kişi, yoksa bunları yaparak kendine bir şey katacağını mı düşünüyor, bir sorgulamak gerekiyor. Bundan dolayı bu tip bir video yapmayacaktım ama son olsun artık bu da. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında tartışalım bu konuyu. Bu da videonun sonu olmuş aslında. Böyle bir video yapmak dediğim gibi istemiyordum ama bayağı bir izlenme almış, kaynağının da doğru olduğunu iddia ediyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yeniden tekrarlıyorum. Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoya dek görüşmek dileğiyle.